Atatürk Havalimanı gibi pek çok, şimdi yeni bir havalimanı yapıyorsunuz. İsmine Atatürk dememek için türlü efendim şey plan, proje. Aman o açıkmış. Aynı anda ikisi açık olamazmış. Şuymuş buymuş. Sonra da şimdi Millet Bahçesi filan gibi projeler çıktı ortaya. Onun gibi başka pek çok yerde benzer meseleler var. Efendim Nutuk'ta diyor ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk, hep dış mihraklardan filan bahsediliyor ya, kendisi hepsiyle savaşmış. Ömrü savaşlarda geçmiş. Sonunda da kazanmış ve diyor ki düşmana karşı mücadelede üç vasıtanın hazırlığı gereklidir. Milletin kendisi istek ve amaçlarının sağlamlığı. Bir. Milletin meclisinin kararlılığı. İki. Milletin evlatlarından ibaret ordumuz. Bu üç vasıtanın düşmana karşı oluşturduğu cephelerse iki şekilde düşünülebilir. Ve asıl olan iç cephedir. Bu bütün memleketin, bütün milletin meydana getirdiği bir cephedir. Bir birlikten, bir beraberlikten bahsediyor. Ah, siz ne yapıyorsunuz? Siz bölüyorsunuz. Peki biz kiminle mücadele ediyoruz? Efendim siyasi partilerin de klipleri vardı. Cumhuriyet coşkusuna, Cumhuriyet'in kuruluşunun doksan sekizinci yılında, yıl dönümünde bu coşkuya eşlik eden, şimdi onlara bakalım.
Madem burası milletin evi, o zaman herkes evinden bir kiremit koysa olmaz mı?
O gün el birliğiyle nasıl başardıysak bugün yine başaracağız. Çok daha güçlü bir Türkiye için güçlendirilmiş parlamenter sistemi hep birlikte kuracağız.
C H P'nin Cumhuriyet Bayramı klibinde parlamenter sistem, Deva Partisi'nin klibinde M H P'li, H D P'li birlik beraberlik vurgusu.
Bahçeli Cumhuriyet, Mithat Sancar, Pervin Buldan Cumhuriyet.
Bize yetkiyi vereceksiniz. Dostlarımızla beraber bu ülkede nasıl bir bahar havası estireceğimizi göreceksiniz.
Ekonomide, iç siyaset ve dış politikada elde ettiğimiz bu başarılar Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin etkinliğini de gösteren önemli bir işarettir.
Muhalefet parlamenter sistem çalışmasını yürütürken Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine vurgu Erdoğan'ın bayram mesajında da vardı. Mevcut sistemle meclisin yetkileri elinden alındı diyen C H P, Cumhuriyet'in doksan sekizinci yılı için hazırladığı kutlama filminde meclisin gücüne vurgu yaptı.
Bura kimin evi olacak böyle?
Senin evin olacak. Benim, onların, hepimizin evi olacak. Milletin evi olacak evlat. Olacak da kiremit olmadan bu çatı nasıl olacak onu bilmiyorum.
Madem burası milletin evi, O zaman herkes evinden bir kiremit koysa olmaz mı?
Birinci meclis binasının inşası sırasında bir milletin omuz omuza vererek meclis çatısı altında buluşması ve Kılıçdaroğlu'nun güçlendirilmiş parlamenter sistem sözü.
Oldu ya, bin dokuz yüz yirmide kurulan ilk meclisimizin çatısına herkes bir kiremit koydu ve bu memleket işte o çatının altında kuruldu. O gün el birliğiyle nasıl başardıysak bugün yine başaracağız. Güçlendirilmiş parlamenter sistemi hep birlikte kuracağız.
Çırağı da Cumhuriyet, ustası da. Doktoru da Cumhuriyet, hastası da. Gezsen Anadolu'yu, baştan başa Cumhuriyet.
Deva Partisi de Cumhuriyet'in kazanımlarına vurgu yaptığı klibinde her konuda olduğu gibi sistem konusunda da karşı karşıya olan iktidar ve muhalefeti yan yana getirdi. Birleşme noktası Cumhuriyet diyerek.
Davutoğlu Cumhuriyet, Kılıçdaroğlu Cumhuriyet, Erdoğan Cumhuriyet, Babacan Cumhuriyet, Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet.